Milli birlik ve beraberliğin güçlendiği Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yıl dönümünü büyük bir gururla kutluyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Türkiye Cumhuriyeti'nin resmen kurulduğu tarihtir.
Ulu Önder Atatürk diğer bayramlar gibi bu bayramı da gelecek nesillere bir miras olarak bırakmıştır.
Osmanlı İmparatorluğu'nda ikinci Meşrutiyet'in ilanından altı yıl sonra Birinci Dünya Savaşı başladı.
bin dokuz yüz on dörtte başlayan Birinci Dünya Savaşı'na dünyanın belli başlı devletleri katıldı.
Dört yıl süren savaş sonunda bizimle birlikte olan devletler yenildi. Savaş kurallarına göre biz de yenilmiş sayıldık.
Ülkemiz İngilizler, Yunanlar, Fransızlar, İtalyanlar tarafından paylaşıldı. Ulusuna inanan, güvenen Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a geldi.
Erzurum'da, Sivas'ta kongreler düzenlendi. Mustafa Kemal Paşa tek bir egemenlik var, o da milli egemenlik derdi. Yeni ulusun kendi gücü kurtaracaktır diyordu. Yurdun dört bir tarafından gelen ulus temsilcileri yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplandı. Meclis Mustafa Kemal Paşa'yı başkan seçti.
Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde Büyük Millet Meclisi Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Bir yanda Efeler, Dadaşlar, Seymenler bulundukları yörede düşmana karşı koydular.
Öte yandan düzenli ordular İnönü'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da savaştılar. Yurdumuz düşmanlardan kurtarıldı.
Tahtını, rahatını düşünen padişah, yenilen düşmanlarla birlikte yurdumuzdan kaçtı. İmzalanan Lozan Barış Antlaşması ile yeni bir devlet doğdu.
Bu doğan devletin yönetim biçimi henüz belirlenmemişti. İkinci dönem Büyük Millet Meclisi on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte ilk Toplantısını yaptı.
on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara başkent oldu.
Atatürk düşmanın ülkeden atılıp sınırlarımızın belirlenmesinden sonra çoktan beri tasarladığı Cumhuriyeti ilanı üzerinde hazırlıklar yapmaya başladı.
yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı yakın arkadaşlarını Çankaya'da yemeğe çağırdı.
Onlara yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Atatürk milletvekilleri ile görüştükten sonra taslağı hazırlanan Cumhuriyet önergesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verildi.
Meclis önergeyi kabul etti. Böylece ülkemizde Cumhuriyet yönetimi kuruldu.
Atatürk kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu.
Cumhuriyetin ilanı yurtta sevinç ve coşku ile karşılandı.
Cumhuriyet, yurttaşların seçme ve seçilme hakkının olduğu bir yönetimdir. Ulus temsilcilerinin kabul ettiği yasalarla ülkenin yönetilmesidir. Cumhuriyet yönetiminde söz ulusundur.
Cumhuriyeti korumak, kollamak ve yaşatmak her yurttaşın ödevidir.
Atatürk, Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye'yi ça- çağdaş ve uygar devletler seviyesine ulaştırmak için bir dizi yenilik yaptı.
Bu yenilikler siyasal, bayındırlık, toplumsal, tarım, hukuk, eğitim, sanayi, ekonomi ve ticaret alanlarında yapıldı.